Hani her yaşın ayrı bir güzelliği var diye bir söz var ya, bu söz herkes için aynı şeyi ifade etmiyormuş. Mesela teknoloji milyarderi Bryanjohnson genç kalabilmek için oğlunun kanını kendisine, kendi kanını da babasına naklettirdi. Amacı biyolojik yaşı düşürmek. Bu yöntemle gençleşilemeyeceğini belirten uzmanlar bu işlem ölüme kadar götürebilir diyor.
Gençleşmeye niye bu kadar millet olarak takıntılıyız anlamadım. Herkes yaşını yaşasın. Kendi çocuğundan kan almak bilemiyorum, bana saçma geliyor.
Yani kan nakliyle sizce böyle bir şey mümkün mü?
Yok artık, yok.
Genci de yaşlısı da duyan şaşırdı ancak teknoloji şirketi patronu 45 yaşındaki Bryanjohnson genç kalabilmek için ergenlik çağındaki oğlunun kanını birkaç defa bedenine nakletti. Bununla da yetinmedi ve kendi kanını da babasına verdi.
Kan nakli yaptırmak özellikle hani genç kalmak veya işte başka bir endikasyonla önerilmeyen ve tedavi dışı bir yöntem.
Gençleşmek için kendi çocuğundan kan nakli yaptırma tutkusu artık son dönemde Türkiye'de de görülüyor. Hatta bununla ilgili birçok sosyal medya hesabında özendirici ve tavsiye edici içerikler ve paylaşımlar var. Ancak uzmanlara göre bu son derece tehlikeli.
Ani kalp yetmezliği, hani alerjik reaksiyonlar, ateş, enfeksiyon, akciğer ödemi, akciğerde sıvı birikmesi çok ciddi, tedavisi zor, ölümcül reaksiyonlara yol açabilir.
Bence çok saçma bir konu. Çocuğundan kanını al, gençleş.
Ondan bana geçen kan çocuğum diye zararı da olabilir.
Uzmanlar yaşlanmanın bu şekilde durmayacağını belirtiyor ve bilime aykırı olan bu tür işlemlere sakın inanmayın diyor.
Yani mümkün olabilir mutlaka ama yani biraz saçmalık olduğunu düşünüyorum.
Kendi çocuğumun kanı kendine kalsın.